Rahmetli Bediüzzaman buradan geçmiş, Hamidiler ona karşılamaya oldular. Nur aktı dünyaya. E, onlar yani bize tarif ettiler.
Yani Bediüzzaman bu köyden geçtik.
Ha, geçmiştir he he.
Bu köyün ismi ne? Köyün köyün ismi ne amca? Bu köyün ismi?
Ahmedi koyu.
Ahmedi köyü.
Ahmedi koyu.
Bediüzzaman,
Hamidiler koyu. İşte kubaları var ha. Bunlar.
evet. Bediüzzaman'ın vefatında mı nur yağıyordu?
Ha. Ha ha.
Evet. Nasıl hatırlıyorsunuz amca onu? onu?
Vallahi hatırlıyorum, bizim şeyhlerimiz bizi anlatıyordu.
Evet.
Evet. Bizim şeyhlerimizi bizi anlatıyordu.
Evet.
O, onlar bak Bediüzzaman e, çok şeyler söylediler ama kafamdan kalmadı. doksan sene yaş olduk.
Seyda'yı da çek.
Yani bunu hatırlıyorum. Başka, evet.
Allah razı olsun amca.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Size de.